Son zamanlarda sık tanıklık ettiğimiz bir şey var. Evlenme teklifinde diz çökmek. Bunu çeşitli sebeplerle uygun bulmayanlar var. Baş başa kalınması sebebiyle, gayrimüslim adeti olması sebebiyle, karşı tarafın kibirlenme ihtimali sebebiyle uygun bulunmuyor. Bir diğer husus ise İslam'da Allah'tan başkasına secde ve rükû edilmez deniyor. Diz çökmenin secde ve rükûya benzediği düşünülebilir mi?
Şimdi secde demek eğilmek demektir. Alnı yere koymak değildir yani. Tamam, alnı yere koymak da şey oluyor. Yani yere paralel olup alnı yere koyuyorsunuz. Mesela Allahü Teala ağaçların secde ettiğini söylüyor. Yere mi yatıyorlar? Ağaçların gölgesindeki o gidiş gelişler oluyor onlar. Yani gölgelerin uzayıp kısalması ağaçların secdesi, gölgelerin secdesinden bahsediyor. Dolayısıyla şöyle bir eğilmek secde sayılır. Şimdi evleneceği kişinin karşısında böyle eğilme işi evet bize ait olan bir şey değildir. Ha, bu ona ibadet sayılır mı? İbadet sayılmaz ama böyle yapmaması daha doğrudur. Mesela bu şekilde bir eğilmeyi Yakup Aleyhisselam ve eşi bir de çocukları Yusuf suresinde Yusuf Aleyhisselam'a karşı yapmışlardır. Fakat bunun yapılmamasını ben şahsen tavsiye ederim. Bu görüntü itibariyle de hoş bir şey değil. Ama yaparsa bir insan kafir olmaz.